Biletleri iki yüz elli bin dolara satılan ve içinde beş kişiyi taşıyan denizaltıyı kurtarma çalışmaları ben bu videoyu hazırlarken hala devam ediyordu. Bu web sitesi denizaltıyı oraya taşıyan yüzey gemisi Polar Prince'in şu andaki konumunu ve etrafındaki diğer gemilerin yerini gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Önünde küçük yuvarlak bir izleme penceresi de bulunan ve üç bin sekiz yüz metre derinlikteki Titanic batığına inmeye çalışan altı nokta yedi metre uzunluğundaki Titan adlı bu denizaltının içinde en fazla doksan altı saatlik yani yaklaşık dört gün yetecek kadar oksijen olduğu sanılıyor. Titan'ın karbon fiber gövdesi derin deniz basınçlarına dayanabilen bir malzeme olan kompozit titanyumdan yapılmış iki kubbeyi birbirine bağlıyor. Denizaltının içinde şu kişilerin olduğu zannediliyor. Hakkında yapılmış film tüm zamanların en çok izlenen ve gişe geliri elde eden yapımlarından biri oldu.